İş Sanat Sunar Kahverengi Yol Panoları İş Sanat'ın katkılarıyla hazırlanan podcast serisi Kahverengi Yol Panoları, Türkiye'nin kültürel zenginliğinin izini sürmek için yola çıktı ören yerlerinden müzelere, anıt yapılardan sanat eserlerine kahverengi yol panoları ile işaretlenen değerlerimizle ilgili yayınlarda bilim ve kültür dünyasından isimlerle söyleşiyoruz. Ben Emrah Kısa ve bugünkü konuğumuz Amoryum Kazıları Başkanı Profesör Doktor Zeliha Demirel Gökalp. Kahverengi yol panoları başlıyor. Kahverengi Yol panolarından herkese merhaba. Bugün konuğumuz Profesör Doktor Zeliha Demirel Gökalp. Hocam çok teşekkür ediyorum öncelikle kabul edip katıldığınız için programımıza. Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel buluşma için. Ee, hocam şimdi sizinle biraz Afyon Karahisar'daki Amoryum kazılarından bahsetmek istiyorum. Ee, Amoryum eee Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesine bağlı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ve buradaki kazılarda yine Anadolu Üniversitesi sizin de e, öğretim görevlisi olduğunuz e, Anadolu Üniversitesi tarafından e, yürütülüyor. Bu arada hemen belirteyim e, hocamız Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi bölümünde. Ve sanıyorum sizin ofisinizden mi bağlanıyorsunuz bana? Ee, evet. Peki çok teşekkür ederim. Şimdi hocam e, gelelim Amoryum'a. Şimdi Amoryum aslında 1980'lerin sonlarında sanıyorum ilk kazılar başladı ama e, onun keşfi herhalde 19. yüzyıla kadar gidiyor değil mi buralar? Evet, evet. Şöyle e, söyleyelim. E, aslında hani he, öncelikle alan dışı e, ama ilgili konuklarımız için de hem Amoryum e, ve kazıları tarçası hakkında hani kısa bir bilgi gibi bir giriş yapalım isterseniz. E, Amoryum'u Ziyaret eden ve tanımlayan ilk Avrupalı gezgin William Hamilton. Hamilton 1836'da Amorium'a geliyor ve şöyle tanımlıyor: "Yıkılmış binalar ile dolu bir harabe" diye metinde geçiyor. 1800-1836'da Hamilton geliyor. 1892'de de Amorium antik kentinin olduğu yere modern köy kuruluyor. Tabii. Hamilton'ın yıkılmış olarak nitelendirdiği yapı bakiyelerinin taşları köy evlerinde kullanılıyor, onların inşasında kullanılıyor. Hatta bir dönem bu taşları, yapıların, tarihi binaların taşlarını satarak da bir kazanç kapısı oluşturuyorlar o dönemde. Dolayısıyla şöyle evet modern bir köy kurulmuş olabilir ama arkeolojik veriler hemen birkaç metre aşağıdan geliyor. Biz bu tür yerleşimleri şöyle ayırıyoruz açıkçası. Mesela İstanbul, Selanik, işte Atina, İzmir bunlara yaşayan kentler diyoruz hala devam ediyor e, kentsel yaşam ve orada arkeolojik çalışmalar e, biraz problemli sorunlu olabiliyor. Amoryum'u özel kılan da bu. Hemen birkaç metre aşağıda hiç dokunulmamış bizim enstitü diyeceğimiz şekilde e, orta çağ verilerine e, ulaşabildiğimiz e, için çok kıymetli. E, evet bu arada Amoryum bayağı büyük bir alana yayılıyor yanılmıyorsam 90 hektar mıydı? E, şimdi tam hatırlayamıyorum ama Evet evet yaklaşık 90 hektarlık bir e, alana yayılıyor e, açıkçası. Şöyle tabii bu e, alanın şu an e, köyde Amoryum'da e, Hisar köyü olarak e, adlandırılan köyde Amoryum kentinin aslında e, merkezinde e, yani antik Amoryum'un merkezine e, kurulduğunu söyleyebiliyoruz. Tabii ki hani Bizans şehirciliğinin incelenmesi bağlamında e, 1987 yılından beri de burada çalışmalar devam ediyor. Aslında şöyle söyleyebiliriz, 1987 yılında Profesör Doktor Martin Harrison, Martin Harrison'ı belki siz şöyle hatırlarsınız, İstanbul'da yaşıyordunuz, hmm. Saraçhane kazılarını yapan ve iki büyük cilt yayınlayan kişi kendisi aslında. Hmm. Harrison tarafından burada çalışmalar başlatılıyor. İlk yıl yüzey araştırması, ondan sonra arkeolojik kazılar. Harrison 1992 yılında hayatını kaybediyor genç bir genç diyeceğimiz bir yaşta. O öldükten sonra 1993 yılında yine İngiliz araştırmacı Doktor Christopher Lightfoot tarafından burada arkeolojik çalışmalar devam ettiriliyor. Ta ki 2009 yılına kadar. 2009 yılından 2013 yılına kadar herhangi bir çalışma olmuyor kentte. 2013 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izni ve benim bilimsel danışmanlığımda Afyon Karahisar Müzesi e, aslında başkanlığında bir yıl bir kazı yapıyoruz. 2014 yılından itibaren ise o zaman e, Bakanlar Kurulu karar, kararıydı, şimdi artık Cumhurbaşkanlığı kararı e, olarak adlandırılıyor. Kazı başkanlığı bana verildi. 2014 yılından beri ben bu işi e, sürdürüyorum. Hatta. E, çok da anlamlı oldu aslında bu buluşma. 2024 yılı benim 10. yılım olacak. Doğru. Evet. evet, o yüzden daha bir keyifle katıldığımı ifade etmeliyim. Çok güzel. Hocam şimdi burası sanıyorum yukarı şehir, aşağı şehir olarak iki ana bölgesi olan ve galiba Türkiye'nin en büyük köyüklerinden biri de yine burada diye duymuştum. Siz şu anda sanıyorum daha çok yukarı şehirde mi kazıları sürdürüyorsunuz? Nasıl gidiyor? Evet şöyle söylemek daha doğru olur belki. Bizden önceki bilimsel ekip daha çok Aşağı Şehir'de çalışmıştı ve özellikle de Amoryum'un tarihçesine değinmek biraz zaman alacak. Ben böyle geçiştirmeden de devam etmek istiyorum ama aşağı şehirde özellikle 838 yılında Halife Mutasim'in ordusu tarafından Amoryum kuşatılıyor 9. yüzyılda. Onun İzlerini bulmak için aslında bilimsel ekip çalışmıştı diyebiliriz aşağı şehirde ve buna da ulaştılar. Ya önemli olan burada tarihi kaynaklarda bizim dönem kaynakları dediğimiz kaynaklarda geçen bilgilerle. Arkeolojik veriyi aslında çakıştırmaktı. E, bunu da başardılar. E, 9. yüzyıl e, yıkım tabakası dediğimiz bir tabakaya ulaştılar. Bu çok kıymetli, çok anlamlıydı tabii ki. E, biz yine aşağı şehirde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ama yukarı e, şehir şu açıdan e, ilginç. Kent evet aşağı şehir ve yukarı şehir olarak ikiye ayrılıyor. Aşağı şehir milattan sonra 5. yüzyılda inşa edilmiş surlarla çevrili. Yukarı şehir de surlarla çevrili. Aşağı şehirin surları için bir dönem kaynağından evet atıp var. E, İmparator Zenon dönemine tarihlendiğine ilişkin ama yukarı şehir için böyle bir şey yoktu. Ayrıca yukarı şehirde e, bir de güneybatıda iç sur olarak adlandırdığımız Başka bir savunma yapısı var. Yani aslında Amoryum'da üç savunma yapısı var diyebiliriz. Bu e, üçüncü savunma yapısı iç sur dediğimiz şöyle düşünüyoruz. E, Bizans tarihinde İmparator Heraklius döneminde 7. yüzyılda e, tema teşkilatları çeşitlendiriliyor. Yani ülke eyaletlere bölünüyor. Bu eyaletlerin her birine tema deniyor. Amorium'da Anatolion temasının başkenti oluyor. Olasılıkla şöyle o temalara da bir askeri vali atanıyor Strategos dediğimiz ve o, o vali başkentte yaşıyor. Dolayısıyla Amorium'da onun yaşayacağı bir iç sura, iç kaleye ihtiyaç vardı ve o zaman inşa edildi diye düşünüyoruz 7. yüzyıldan Hı. sonra. Biz bunları çözmeye çalışıyoruz hem tarihi kaynaklar hem arkeolojik verilerle tabii ki hani tarihlendirme metotları da uygulayarak. Bilime böyle katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Peki hocam yukarı şehir sizce daha mı sonra inşa edilmiş bir yer aşağı şehre göre yoksa daha mı önce? Çok güzel aslında yukarı şehir Helenistik dönemde yaptığımız kazılardan çıkan sonuçlar bize bunu gösteriyor. Kentin çünkü Helenistik ve Roma dönemi de var. Helenistik e, dönemde e, akropolu diye düşünüyoruz yukarı şehrin. O zaman bir surla çevrili değil, e, höyün üstünde e, olasılıkla bir e, tapınakta vardı. Roma döneminde de benzer şekilde e, bir e, büyük bir kamu yapısı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, o yapının parçaları aslında iç e, sur ve e, yukarı şehir surları duvarlarında e, kullanıldığını e, söyleyebiliriz. Yani önceden de e, tarih öncesi dönemlerden sonra da e, Helenistik ve Roma döneminde Yukarı Şehir akropol olarak kullanılıyordu diye e, bu kadar açık söylemiyordum şimdiye kadar ama hani e, son yıllardaki kazılar bunu gösterdi zaten e, bilim dünyasıyla da paylaşacağız e, 10. yıla e, ithafen hazırladığımız kitabımızdan. Evet en azından göstergeler onu gösteriyor diyebiliriz şu anda. Belki siz paylaştığınızda daha evet. net anlayacağız. Evet hocam bir yandan biraz belki bu kafamdaki dağınık bilgiler de bize yol gösterir mi bilmiyorum ama örneğin Ezop, Ezop masalları ile ilgili buranın bir bağlantısı var. Bilmiyorum siz daha iyi anlatırsınız yanılmıyorum değil mi? Evet, şöyle Yunan kaynaklarında Ezop'un e, Amoryum doğumlu olduğu geçer. E, daha sonra e, Yunan karasına geçtiğini biliyoruz e, Ezop'un. Ezop bizim için de çok anlamlı. E, hani Siz de biliyorsunuz hani e, La Fontaine'i bile çok etkileyen e, bir e, yazar kendisi. E, onu Ezop'a ilişkin tabii ki herhangi bir e, arkeolojik kaynak veri bulabilmiş değiliz. Ee, ama e, şöyle söyleyebiliriz, hani onun adını yaşatmak e, anısına diyelim, e, bir Amoryumda e, Amoryum'u öğren yerine dönüştürüp e, bir karşılama merkezi e, yapılması planlanıyor, e, 2025'te hayata geçirmeyi düşünüyoruz. E, o zaman e, orada bir mekana Ezop'un e, adını vererek e, yaşatacağız. belki orada etkinlikler e, gerçekleştireceğiz Ezopla e, ilgili olarak. Tabii hani kentinde ve Helenistik dönemi olduğunu biliyoruz bir kamu yapısı olmasa da henüz günümüze gelen e, ama hem seramikler, sikkeler bize e, bunu çok açık e, söylüyor. Tabii Helenistik dönem sonrası asıl hani Roma döneminde e, kentin e, yavaş yavaş e, büyüdüğünü kendi adına sikke basmasıyla birlikte e, büyüdüğünü söyleyebiliriz. Peki hocam ortaya çıkarılan yapılardan biraz bahsedecek olursak, yani herhalde mezarlık ve kilise gibi yapılar olduğunu düşünüyorum ama başka neler var ya da bunların hangisini siz daha öne koyuyorsunuz? Şöyle tabii ki kenti nasıl öne çıkması bizim geç antik çağ dediğimiz Bizansı yani Doğu Roma'nın başladığı 5. yüzyıldan itibaren. E, düşünecek olursak e, ve sonrasında da kentin e, 7. yüzyılda Anatoliyon Tem Teması Eyaleti'nin başkenti olmasıyla birlikte oldukça e, önemli bir yere geliyor. Tabii ki bu kentlerin gelişmesinde bu dönemde e, Hristiyanlığın çok büyük e, etkisi de var. E, aynı zamanda psikoposluk merkezine de dönüşüyor. Amorium psikoposun yaşadığı bir merkez. Dolayısıyla e, kentte belki de var olan bir pagan e, tapınak Yok edilerek Bizans döneminde bir kilise inşa ediliyor. En erken kiliseyi şu an 6. yüzyıla tarihliyoruz. Sonrasında belki hani var olan meydanlar, hani Romadan kalana agoralar kullanılıyor olabilir. Ama onlar da artık Hristiyan bir kent niteliğine bürüneceği için yavaş yavaş onlar da ortadan kalkıyor. Şimdi. Anadolu'nun tem temasının başkenti oluyor dedim. Bu şu demek aslında? Başkent Konstantinopolis'ten doğuya giden orduların Amorium'dan geçmesi demek çünkü ana yol üzerinde ya da doğudan gelen orduların Amorium'dan geçip İstanbul'a gitmesi demek ya da strateposun bir ordusu var onun da e, konakladığı yer aynı zamanda. Şimdi bu kadar asker bunların ihtiyaçları var sonuçta yiyecekler, e, içecekler, hastalanacaklar, e, temizlenmeleri gerekecek. Buna yönelik olarak da e, Anadolu'da ayakta kalmış neredeyse tek Bizans hamamı diyebiliriz. Bir e, hamam yapısı var. E, çünkü Bizans'ta e, hamam artık niteliğini yitiriyor. Yani o da Roma'dan gelen bir gelenek. Çünkü biliyorsunuz Roma'da sadece hijyen için, temizlik için değil, sosyalleşme için de kullanılan bir yer. E, ama Bizans'ta böyle değil artık. E, atölyeler var. Özellikle... Askerlerin belki savaş malzemelerini tamir etmek, yeniden üretmek üretmeye yönelik e, olarak. E, bunun dışında askerlerin belki de şarap ihtiyacını karşılamak için e, şaraphaneler var. E, 11 tane biz atölye tespit ettik e, Amoryum'da şimdiye kadar. E, hatta bir tanesinin e, restitüsyon-restorasyon projesini yaptık kuruldan kabul edildi. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bu yıl başlattığı geleceğe miras e, projesi var. O proje kapsamında olasılıkla o da 2025 e, yılında ayağa kalkacak, restorasyonu yapılacak. E, tabii şöyle düşünmek gerekiyor, biz ona şarap evi dedik. Çünkü o dönemde sadece şarap üretmek için kullanılmıyor bu presler. E, eczacılıkta kullanılıyor, parfüm için kullanılıyor, pestil için kullanılıyor. E, eczacılıkta e, kullanıldığına ilişkin e, bir takım, Bilgilere de sahip olduk. E, o da e, kazı ekibimden bir e, arkadaşım, Yunanlı bir meslektaşım. Bir ay oluyor herhalde, bir ay önce bir makalesi çıktı, e, Dammit Nox, bizim için önemli bir dergide açıkçası. E, orada tarihi kaynaklarla, eczacılıkta üzümün nasıl kullanıldığına ve amoryumun bunun neresinde olduğuna ilişkin verileri paylaştığı bir e, çalışmaydı. Tabii biz. Şimdi kentsel büyüme aslında e, tarımla çok e, alakalı. E, biraz e, son zamanlarda bunun da üzerinde duruyoruz. Çünkü e, çok fazla maden tarım aletleri de ele geçti. E, uydu fotoğraflarıyla e, şimdi e, amoryum çevresinde tarım yapılan e, yerlere baktığımızda e, aslında... Tarım yönünün yani saban, şimdi artık traktörle yapılıyor tabii bu işler makineyle ama eskiden demir sabanlardaydı. E, onların e, sürüldüğü yönde devam ettiğini e, söyleyebiliyoruz. Bu da teknolojinin ilerlemesiyle aslında e, çözebildiğimiz bir konu oldu. Ve e, başka ne tür binalar var? Tabii ki insanların yaşadığı konutlar var ve konutların bodrum katları var. Bodrum katlarında da... E, tahıl ambarı olarak kullanabilecekleri bodrum katları bunlar. Bunun dışında 2002 yılında aslında bulunan bir alan var tabakhane olarak adlandırdığımız. Orası çok ilginçti çünkü 2000'den fazla koyun cenin ve yeni doğmuş koyun kemikleri bulunmuştu. Çok ilginç. Evet orası bir tabakhane, işlikler bunu gösteriyordu bize. Şöyle o zaman eski kazı başkanımız bunun astragan üretiminde kullanılacak, kullanılmış olabileceğini söylemişti. Evet bu doğru olabilir çünkü aşağıda ana kilisede yapılan kazılarda mezarlar vardı. Mezarlarda da ayaklarında diri ayakkabılarla çarık da diyebiliriz belki bronz tokaları olan çarık ayakkabılarla gömülmüş gömüler vardı ve te... Kıyafetleri de vardı. Olasılıkla evet buna hizmet ediyor olabilir. Ancak geçen yıl benim de doktor öğrencim e, Viyana'ya Tübitak Bursu'yla gitmişti. E, Viyana Genesis isimli bir el yazması var. 6. yüzyıla tarihleniyor. Bizim porfül Erguvan dediğimiz imparatorluk renginde üretilmiş bir el yazması bu. Yaradılışı anlatan. E, onunla ilgili bir çalışma için gitmiştim. O bir yana e, cünesi dediğimiz e, el yazması analizden geçirildi. E, benim öğrencim de onlara eşlik etti ve şöyle bir sonuca varıldı: Cenin kuzu Cenininden yapılmış bir parşömen olduğuna karar verildi. En son yapılan çalışmalarda. Dolayısıyla Amoryum İmparatorluğun başkenti Konstantinopolis'e parşömen de belki üretiyordu, bilmiyoruz. E, ama arkeolojik kazılarda bunun için e, var zaten ileride sanırım hani buna da netlik getireceğiz. Doğru. Az önce bahsettiniz. Anladığım kadarıyla uluslararası bir ekipsiniz değil mi hocam? Yani farklı ülkelerden katılan çalışanlarınız var. Evet. evet. Ee, Yunanlı bir ekibimiz. 2014'ten beri bizimle çalışıyor. Son 3 yıldır da İtalyan ekibimiz var. Onlar geç antik çağ seramiklerini, daha doğrusu Helenistik Roma seramiklerini çalışan İtalyan bir ekibimiz var. Evet. Ee, tabii ki e, hem Anadolu Üniversitesi hem de e, diğer başka üniversitelerden e, meslektaşlarımızla birlikte evet. farklı alanlarda çalışan meslektaşlarımız diyebiliriz. Disiplinler arası bir e, çalışma olması açısından önemli e, arkeoloji. Sadece e, sanat tarihi değil yani sadece Bizans çalışanlar değil çünkü erken malzeme de geliyor görüyoruz. E, o yüzden hani her konunun uzmanı çalışıyor diyebiliriz. Yani Sikke ile ilgili sizki uzmanı mimar plastikle ilgili mimar plastik uzmanı gibi. Ee, peki hocam şimdi bu bölge aslında işte Frigya dediğimiz bölgenin de e, yine sınırların içinde yanılmıyorsam o döneme ait bir bulgu yok mu hiç oralarda? Ee, şöyle tabii ki Orta Çağ Frigyası, Frigya bölgesini kapsayan coğrafyada yer alıyor e, Amorium yani aynen Eskişehir, Kütahya, Uşak, Denizli'nin e, bir kısmı gibi. Bu şöyle e, benim uzmanlık alanım Orta Çağ ve yani Bizans ve sonrası olduğu için ekibimizde de bir arkadaşımız var daha erken dönemleri çalışan ama biz arkeolojik kazılarımızı daha çok Bizans'ın yoğun olduğu yerlerde yapıyoruz. Şimdi höyük en büyük höyüklerden biri dediğiniz, dediğiniz evet höyük neredeyse işte demir çağlarına kadar iniyor yani firik dönemi de var içerisinde. Tabii ki biz höyükte çalışırken Erken dönem malzemesiyle karşılaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi e, geçen sene bulduğumuz e, bir höyük maketi diyebiliriz. Aslında böyle biraz tılsım gibi de kullanılan o, o dönemlerde, tarih öncesi dönemlerde bildiğiniz bir e, ...höyüğün maketiydi e, aslında. Hı. E, bizi çok şaşırtmıştı. Önce ne olduğunu gerçekten ben de bilemedim. Öğrencilerim bana getirdiğinde e, güleceksiniz belki ama şaka yapıyorlar sandım. E, <gülüyor> yani. <gülüyor> Çünkü yeni gelenlere şakalar yapılır ama ben yeni değilim tabii ki. Öyle bir şaka yaptıklarını düşündüm önce. Sonra Afyon'da Afyon bölgesinde o dönemi çalışan başka meslektaşlarımızla görüştüğümüzde, evet, onun demir çağına ait höyük maketi olduğunu söylediler gerçekten. Bu bizim için çok ilginçti. Tabii bunun dışında Amoryum isminin kökeni de çok tartışılır. Hani böyle çok klişe Amordan geliyor falan ah, denir ama alakası mi? yok. <laughs> evet. E, şöyle çok güzel bir, e, yani çok güzel derken. Roma e, yun, Helenist, yani ro, Helenistik Roma heykelleri gibi değil tabii ki de bir kabartısmamız var. Ee, bir üzerindekinin bir tanrıç olduğunu düşünüyoruz biz. Ee, Amoryum ismi de aslında e, o bölgedeki kadın e, tanrıçalardan Ma'dan e, geliyor aslında bir, bir anlamda biz öyle düşünüyoruz. Belki Höyük'te e, dönemin uzman arkadaşları kazı başlattığında ...çok daha e, farklı şeyler e, söyleyebileceğiz diye düşünüyorum. E doğru. Bu arada 2025'te sanıyorum söylediğiniz e, karşılama merkezi e, açınmıştınız. Evet. E, ve öğren yeri statüsü de herhalde bu anlamda e, kazanmış olacak değil mi Amoryum? Evet. evet. Şöyle bir e, durum var. E, antik kentlerin hepsi öğren yeri değil. Öğren yeri olmak için karşılama merkezinin olması gerekiyor. Her şeyden önce bir... E, gezi güzergahının olması gerekiyor. Gelen ziyaretçilerin e, rahat ettirilmesi e, de önemli bu anlamda. Ama bunun içinde e, bu sit alanlarında koruma amaçlı imar planı denilen bir e, şey de gerekiyordu. Bu e, Amoryum'da yoktu. E, i̇ki sene önce e, o zamanın valisi ee, Sayın Gökmen Gökmen Çiçek Bey şimdi Kayseri valisi sanırım onun ve şimdiki e, Emirdağ'da hala e, kaymakamlığını e, sürdüren Sayın Kaymakamımız sayesinde onların aslında çabasıyla e, imar planını hızlandırdık. E, İller Bankası sponsor oldu ve koruma amaçlı imar planını aldık. E, şimdi... E, karşılama merkezi ve çevre düzenleme e, projesinin olması gerekiyor ve ondan Anadolu Üniversitesi e, proje e, birimi e, şu an üstlendi. Onun çalışmalarına başlandı. Bir ay sonra bitecek o da. Kurul kararı alındıktan sonra e, bakanlığımız için bu önemli kurul kararının alınması e, ondan sonra onlar da ihale süreçlerine e, uygun gördüklerinde girecekler. Ama niyetimiz 2025'in sonunda artık e, Amorium'u Ziyareti açmak e, hamamıyla e, üzüm ezme eviyle diyelim ya da kilisesiyle. Harika. Peki hocam e, tabii 2025'te biz bizzat belki de gelip göreceğiz ama e, yine de bir evet. hayal etmek açısından sorayım. Siz bu karşılama merkezini yukarı şehirde mi açmayı düşünürdünüz aşağı şehirde mi? Şöyle e, aşağı şehirde e, yukarı şehir e, şu an. E, ne diyelim, ziyarete açılabilecek durumda değil. Ee, Bunlar için tehlike arz edebilir. Çünkü orada sur duvarlarını kazdık. Ee, derin e, aç, bizim açmalarımız şu an derin. Onların toparlanması gerekiyor. Yani orada bir yürüş, yürüyüş güzergahı oluşturulması gerekiyor. O şu an buna dahil değil. Çünkü e, iç surda bir restitüsyon, restorasyon projemiz gerçekleşecek. Oranın kazıları bitince. Orası ondan sonra. Asıl aşağı şehirde, Aşağışehir'de. Aşağışehir'de Kilise A e, ya da Bazilika A olarak adlandırdığımız e, yapının güneyinde e, düşünüyoruz bunu. E, bakanlığımız da yerini uygun gördü. Zaten e, koruma amaçlı imar planı çıkarılırken uzman arkadaşlar da orasını önermişti. En uygun yer orası. E, biz bunu hazırladık. Şöyle e, aslında e, Amorium için 3 ya da 4 sene önce yanlış hatırlamıyorsam yine Anadolu Üniversitesi'nin bir projesiyle. Kenti üç boyutlu ayağa kaldırdık biz. Ee, aslında orada kaldırdığımız şekliyle bir e, gezi güzergahı, e, yani bir ziyaretçiyi öyle sunmak istiyoruz. Ee, o da şöyle, e, VR Kronos diye bir program var. Bir e, şirketin e, aslında programının adı. Anam gerçeklikle ilgili değil mi hocam? Evet, evet. Şöyle hani orada gözlüğü takıp kendiniz giriyorsunuz. Kiliseye giriyorsunuz örneğin. Ama... Bugün gittiğinizde kilisenin evet beden duvarları ayakta ama örtü sistemi yok. Hı. Ya da e, hamama gittiğinizde beden duvarları 4-5 metre yüksek ama e, örtü sistemi yok. Üzüm ezme evine gidiyorsunuz, e, onun sadece preslerini görebiliyorsunuz şimdi. Ama sanal gerçeklikte bunların hepsinin ayağa kaldırılmış orijinal hallerini görebiliyorsunuz. Tabii Hı -hı. oturup mimar arkadaşlarla da uzman arkadaşlarla çalışıp biz onları ayağa kaldırdık. Ve e, orada e, o dönemin biz 9. yüzyılı canlandırmaya çalıştık. Hı -hı. O yüzyılda insanlar ne giyiyordu? Kadın erkek ne giyiyordu? E, Askerlerin kıyafetleri nasıldı? Çadırları nasıldı? Çünkü orada talim yapan askerler de var. Ya da at arabasıyla... Yukarı şehre çıkıyorsunuz at arabasının sesini duyarak. <laughs> ee, aynen ziyaretçi bu e, sanal gerçeklikte olduğu gibi kilisenin önüne gittiğinde evet var olan halini görecek ama ayrıca interaktif bir de üç boyutlu halini görecek. Çünkü arkeolojik kazıların böyle bir kaderi var. Temel seviyesine çıkan bir sürü yapı var. Onların anlaşılması çok güç e, insanlar tarafından. Hani e, bu şekilde olmasının daha doğru olacağını düşündük ilginç bir deneyime benziyor. E, bu arada mesela şimdiye kadar çıkanları bir müzede sergileme gibi bir durumunuz var mı yoksa bir depolarda mı tutuyorsunuz? E, şöyle arkeolojik kazılarda e, o alan hangi e, bölgenin müzesine bağlıysa arkeolojik eserler envanterlik eserler o müzeye gönderilir. Biz de Afyonkarahisar'a bağlıyız. Envanterlik eserlerimiz e, müzeye gider. Etütlük eserlerimiz yani bizim amorf dediğimiz işte ya da Seramikleri düşünün tam form vermeyen e, ama sonuçta bize tarih verecek e, seramikler gibi e, ya da büyük taş eserler götürülüp e, müzede sergilenmeyecek durumda olabilir e, ya da müzenin deposuna gitmektense hani kazı evinin bahçesinde ya da işte etrafında korunaklı alanda e, bunları biz tutuyoruz ama envanterlik eserlerimiz tabii ki de müzeye gidiyor. Bu arada Afyon Karahisar Müzesi de geçen yıl açıldı yeni müze e, orayı da... E, tavsiye ederim merakların açıkçası gezmesi için orada da bir amoryum bölümü var zaten o biraz daha geliştirilecek tabii sonunda var. biraz aceleye geldi ama güzel sergilendiğini düşünüyorum Hocam çok teşekkür ediyorum Çok keyifli bir sohbet oldu. Bugün Profesör Doktor Zeliha Demirel Gökalp ile birlikteydik. 2025'te sizin de dediğiniz gibi burası ziyarete de açıldığı zaman inşallah gelir hep birlikte şöyle bir gezer dünya gözüyle görmüş oluruz. Evet umarım açılışa da, yani açılışta, açılışa da gelirsiniz. Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Ben teşekkür ederim sağ olun. Kahverengi yol panolarında bugün Amoryum Kazıları Başkanı Profesör Doktor Zeliha Demirel Gökalp ile söyleştik. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş sanatın katkılarıyla yayınlanan kahverengi yol panolarının bir sonraki durağında buluşuncaya dek hoşça kalın. İş sanat sundu. Kahverengi yol panoları.